Suudi basınının Ayasofya hazımsızlığı. Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlı hakkında hadsiz ifadelere yer verilen bir görüş yazısında Ayasofya'nın cami olmasından duyulan rahatsızlık dile getirildi. 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu'nun Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair kararı Danıştay tarafından iptal edildi. Böylelikle 86 yıllık özlem sona ererken Ayasofya yeniden cami statüsüne kavuştu. 24 Temmuz'da Cuma namazı ile ibadete açılması planlanan camide hazırlıklar başladı. ABD, Avrupa Birliği, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimi karardan rahatsız olurken bir aykırı ses de Suudi Arabistan'dan geldi. Suudi Arabistan merkezli Arab News'te Talal Al-Torifi imzasıyla yer alan Erdoğan Ayasofya'nın statüsünü değiştirerek aşırılıkçılara oynuyor başlıklı görüş yazısında tarihi yapının yeniden camiye dönüştürmesinden duyulan rahatsızlık dile getirildi. Yazıda mevcut Türk hükümetinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetiminde Arap dünyasına karşı yaptığı şey eski Osmanlı alışkanlıklarının bir yansıması denildi. Türkiye ile ilgili asılsız iddiaların yer aldığı yazıda Ankara'nın Arap içi çatışmaları ve dini duyguları kışkırttığı savunulurken Türk hükümetinin insanların dini hassasiyetleri ve duygularıyla oynadığı iddia edildi. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya ile ilgili vakfiyesinin görmezden gelindiği yazıda politikacılar tarihi değiştirmeye ve bükmeye çalışırken tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Çünkü gerçekler ortaya çıktığında bu durum geri tepecek denildi. Ayasofya M.Ö. 532 ve M.Ö. 537 arasında inşa edilmiş bir Hristiyan kilisesidir ifadesinin kullanıldığı yazıda Fatih Sultan Mehmet hakkında hadsiz sözler sarf edilerek şunlara yer verildi. İkinci Mehmet Osmanlı ordusuyla Konstantinopolis'e girdiğinde halk arasında korku ve terör ekti. Ordusunun şehri günlerce yağmalamasına izin verdi. Fatih Sultan Mehmet'e iftiraların atıldığı yazıda Ayasofya'da ilk namazı kıldıran 2. Mehmet'in bu hareketinin istismar olduğu savunuldu. Al-Torifi sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye'nin Avrupa zihinlerini kazanma konusunda pek ilgisi yok. Erdoğan'ın asıl dikkati Arap ve İslam dünyasına odaklanıyor. Türklerin dünya çapında insanların haklarını ve duygularını güvence altına alan yasalar uyarınca böyle bir kararda oy kullanma hakları yoktur. Bu sadece uluslararası hukuk tarafından değil, büyük ölçüde Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin, tabi bunu derken ona kurban olsunlar, biz de kurban olalım, ilkeleri, arkadaşları ve çağlar boyunca ılımlı İslami öğretiler tarafından söylendi.
Ayasofya'nın Fatih Sultan Mehmet Han Vakfı'nın bir parçası olduğunu iddia eden belgeye gelince bu, tarihin sahte ve kullanıldığı oyunların bir parçası. Özellikle belgenin tarihsel gerçeklerle uyumlu olmadığı göz önüne alındığında böyle bir belgeyi taklit etmek zor değil. Yazısını böyle bitiriyor hain herif. Bunu bir Hristiyan konuşsa bu kadar ağrımıza gitmez de sözde Müslümanım diyen kişilerin böyle konuşması insanın çok ağrına gidiyor. Asırlarca Mekke'de, Medine'de Osmanlı Devleti İslam'ın sancaktarlığını yaptı. Osmanlı aynı zamanda her padişah halifeydi. Halifelik yaptı. Zaten meşhur bir Medine müdafası var. Fahrettin Paşa'nın dillere destan bir müdafası var. Oradaki herkes ağlamıştı o zamanlar. Ama ne yazık ki şimdi onların torunları ihanet içindeler. Allah bunları doğru yola iletsin inşallah. Öte yandan Danıştay kararı ile cami statüsüne kavuşan Ayasofya için Rusya tepkilerinde geri adım attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla başlanan Ayasofya'nın müze statüsünden cami statüsüne döndürülme çalışmaları Danıştay'a taşınmış. Sonrasında açıklanan kararla müze saçmalığı bitmişti. Kararla birçok ülke karşı çıkarken Rusya geri adım attı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Ankara'nın Ayasofya'yı camiye dönüştürmesi kararının Türkiye'nin kendi iç meselesi olduğunu ifade etti. Bu konunun ülkemizde ve yurt dışında geniş yankı uyandırdığını biliyorsunuz. Ancak genel anlamda biz bunun Türkiye'nin kendi iç işleri olduğu düşüncesinden yola çıkıyoruz. Dolayısıyla da iç işlerine ne biz ne de başkaları karışmalı dedi. Almanya ise Türkiye Avrupa Birliği müzakereleri sonlandırılsın dedi. Ayasofya'nın 86 yıllık müze saçmalığı sona erince Alman Federal Meclisi'ndeki Birlik Partileri Avrupa Politikaları Sözcüsü Florian Hahn, Türkiye'de Ayasofya'nın müze statüsünden çıkartılıp camiye dönüştürmesi kararına tepki gösterdi. Kararı ortak Avrupa kültürüne karşı bir provokasyon olarak nitelendiren Hahn, kararın Türkiye'nin yıllardır Avrupa Birliği'nden giderek artan yabancılaşmasını da gösterdiğini söyledi. Konuşmasına devam eden Hahn, bundan bazı sonuçlar çıkarmalı ve Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki üyelik müzakerelerini sonlandırma cesareti göstermeli şeklinde sözlerini sürdürdü. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de Ayasofya'nın camiye dönüştürme kararından üzüntü duyduğunu açıklamıştı. Ayasofya'nın güçlü bir sembolik tarihi ve evrensel değer taşıdığını ifade etmişti. Öte yandan Yunanistan Ticaret ve Yatırım Konfederasyonu Başkanı Vasilis Korkidis, Türkiye'nin eylemleri nedeniyle Yunan pazarının Türk ürünlerini boykot etmesi ve hükümetin Avrupa Birliği'nden ticari yaptırımlar uygulamasını talep etmesi gerektiğini kaydetti.
Korkidis, Türkiye'den ürün ithalatı ve tüketiminin yasaklanmasının ardından bunun bir yanıtının olacağını ve Yunan ekonomisine büyük zarar vereceğini bildiğini belirterek ancak bir Yunan, Hristiyan ve dünya kültür anıtının düşüşüne yönelik eylemlerin bedeli ne kadardır diye sordu. Korkidis, Türkiye'nin Yunan ürünlerinin önemli bir ithalatçısı olduğunu ancak aynı zamanda savunma ve göçmenler için büyük harcamalar yapılmasına neden olduğuna vurgu yaparak Yunan ürünlerinin Türkiye'ye ihracatı 1.4 milyar euroya ulaşabilir. Ancak Türkiye'den ithalatta 1 milyar euroya yakın. Peki Türk provokasyonlarını dengelemek için yeterli pozitif ticaret dengesi var mı? Neden dini inançlarımıza, tarihimize ve ulusal egemenlik haklarımıza sürekli meydan okuyan bir ülke ile yakın ekonomik ilişkileri sürdürelim dedi. Diğer yandan hiçbir açıklama yapmayan Ekrem İmamoğlu, Ayasofya'nın aklında ve vicdanında 1453'ten beri cami olduğunu söylerken laik kesimin klasik açtık ama dünyadaki yansımalar ne olacak şeklindeki sorularını yöneltti. Fatih Sultan Mehmet'in emaneti Ayasofya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından dünyadan gelen tüm itirazlara rağmen ibadete açıldı. 86 yıllık hasret bitti ve milletin istediği oldu çok şükür. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu konuyla ilgili günlerdir sessizlik içerisindeydi. İstanbul'u yöneten başkanın hayırlı olsun bile dememesi muhafazakar kesimin büyük tepkisine neden oldu. İmamoğlu Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda Ayasofya konusuna değindi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu şunları söyledi. Ayasofya benim aklımda ve vicdanımda 1453'ten beri cami. Aynı zamanda İstanbul medeniyetinin dünyaya mal olmuş bir değeri. Benim tüm konuşmalarımdaki ifadem Ayasofya Camii'dir. Danıştay'ın Ayasofya Camii kararının ardından gördük ki aslında bu konuyla çok ilgiliymiş gibi davrananlar Ayasofya Camii'nin statüsünden bile habersiz. Şimdi ben sormak isterim. Dünyanın çeşitli yerlerindeki camilerimiz bu kararla riskli bir duruma düşmüş müdür? On binlerce Müslümanın, gurbetçi kardeşlerimin huzur içinde ibadetlerini yaptığı bu camilerin başına bir şey gelir mi? O ülkelerin yöneticileri böyle adım atarsa ve camilerle ilgili kararımıza yönelik ithamları doğrudan egemenlik haklarımıza saldırı sayarız derse ne olacak diye sözlerini bitirdi. Şimdi bu konuşanın eminim siz de soruyorsunuzdur. Bu konuşan Yunan mı yoksa İngiliz mi, Rus mu? Ama ne yazık ki o içimizdeki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Ne kadar acı değil mi? Destek veremiyor, hayırlı olsun diyemiyor.
Çok şükür Fatih Sultan Mehmet'in bedduasından kurtulduk diyemiyor. Yani şunu demek istiyorum. Artık bu adamı destekleyenler görsünler. Düşünün ya, Ayasofya camiye çevriliyor, adamlar sevinmiyor, rahatsız oluyor. Sanki karşımızda bir Yunan var, sanki bir Rum var, sanki bir Rus var, İngiliz var. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu adam bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bunu seçenler, yani vebali onların boynuna olsun. Tamam, dış tepkileri anlıyoruz. Hani Hristiyanları anlıyoruz. Ne diyor? Şimdi bizim de bir camimizi bir sürü kiliseye çevirdiler. Biz de üzülüyoruz değil mi? Hani şöyle anlarız. Bir haklılık payları ne? Kendilerince haklılık payları var. Yani hani asırlarca kilise olan bir yeri biz camiye çevirmiştik. Sonra müzeye döndü, bir daha camiye çevirdik. Hristiyan duygularıyla, Hristiyanlık duygularıyla böyle bir tepki vermeleri normaldir. Onlar adına normaldir. Onlar istediği kadar tepki versin. Biz cami olarak açtık ve cami olarak Allah'ın izniyle kalacaktır. Ama içimizdeki böyle insanların, yani sözde Büyükşehir Belediye Başkanı, böyle insanların böyle açıklamalar yapması gerçekten insana ağrına gidiyor. Ne diyeyim, inşallah herkes gerçekleri tez zamanda görür de kimin ne olduğunu artık anlar bu millet. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.